El Kızı dizimizden herkese selam. Ali artık Ezo'ya onu deliler gibi sevdiğini söylesin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin bu bölüm kazananı şüphesiz Ali oldu. İlk başta Ali ile Ezo'nun çok kötü sahnelerine tanık olduk. Ali'ye çokça üzülsek de bir yandan da kızdık. Çünkü sevgisini artık Ezo'ya belli etmeli dedik. Sevgisini dile getirememe cesaretsizliği her şeyin kötüye gitmesine neden oluyor. Ezo'yu korumak için yaptıkları aslında Ezo'nun kalbini oldukça kırıyor. Çünkü oldukça sert ve asabi tavırları var. Halbuki Ezo'ya sevgisiyle gitse her şey çok farklı olacak. Önümüzdeki bölümde Ezo'nun Harun'la ilgili gerçekleri görmesi Ali'yi cesaretlendirecek ve Ezo'ya açılmasına neden olacak. İlk başta Ezo bu durumu kabullenmese de zamanla Ali'ye karşı hisleri büyük bir aşka dönüşecektir. Analizlerimiz devam edecektir. Analizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.